Arkadaşlar, beklediğiniz an geldi. Bugün yine sorularınızı cevaplıyorum. Bir sürü soru yazdınız yine tabii ki de. Aslında bir sürü diyemem. Çok az. Bilmiyorum kaç tane, pek hatırlamıyorum. Aslında hatırlıyorum ama sayısını hatırlamıyorum kaç olduğunu. Ama olsun. Onları size söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında kaç hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum. Ama şimdi biz hepsini soracağım. O yüzden biz soru cevap videosuna geçsek mi? Geçelim. Şurası çok güzel gözüküyor. Orada mı çeksek? Diyeceğim de orada. Hayır, orada çekmeyelim. Burası daha iyi. Arkadaşlar birisi demiş ki sen Tokat mısın? Hani görüşürüz bir bakış çıkar görünce düştüm ben aşka diye bir şarkı var ya. İşte onda ben Tokatlı olduğunu sanmış ama ben Tokatlı değilim. Zileliyim. Aslında Tural'da doğdum. Turallıyım. Ama gerçekten ama Zile'de yaşıyorum arkadaşlar. Zile ülkesini pek çok kişi bilmiyor. Bilmiyorum artık. Türkiye yani. Zile Türkiye. Diğer ki sorumuzlar. Mesela sen arkadaşlarını sever misin? Arkadaşlar ben arkadaşlarımı çok severim. Yani ayrımcılık hiç yapmam. Ayrımcılık. Onlarla alakalı bir ayrımcılık hiç yapmam. Sevmem ben. Aslında severim. Şeyleri seviyorum sadece. Arkadaşlarımı seviyorum ama mesela diyelim biri iki kişi arkadaşım var. Ben gidip biriyle oynamam. İkisiyle de oynarım yani arkadaşlar. Ben ayrımcılık yapmam. Ve diğer sorumuz. Senin saçın neden kısa gözüküyor? Uzun dedim uzatıyorsunuz. Arkadaşlar benim gerçekten örgü bakın. Gerçekten şu kadar gözükebilir ama açınca buraya geliyor. Yani açınca oraya geliyor. Kısa sanmayın. Güneş de geldi bu arada. Ama hala soğuk var. Mesela ben en son sıraya eklediğim soruyu sorsam mı? Bence şimdi sorayım. En son eklemeyeyim sırayı. Kaç yaşındasın arkadaşlar? Yine soruyorsunuz ya kaç yaşında olduğumu. Bilmiyor musunuz? Ben 8 yaşındayım ve ocağın 5'inde kaçıma girecektim? 9'uma gireceğim. Ben 9-9 diyorum ama 8 yaşındayım. Öbür soru cevap videosunda da demiştim tabii ki de. Unuttunuz mu? Ve diğer sorumuz yine onu kaç kere sormuştum. Siz yine unutmuşsunuz. İsmim ve soyadım ne? Arkadaşlar benim ismim Özlem, soyadım Uğuroğlu. Yani bunu da bilmiş olun.
Sordum. Ve siz binada mı yaşıyorsunuz? Hayır, biz binada yaşamıyoruz bildiğiniz. Yani evde oturuyoruz, ev bildiğiniz yani. Öyle bina falan değil. Çok değişik hareketler yaptım. Kehkülüm var mı? Arkadaşlar bazıları şunları kehkül sanıyor. Bak, bunlar kehkül değil. Bunlar şöyle küçük olan saçlarım. Yani dalgalı kestirince birazcık şuralardan şöyle gidiyor ya. O yüzden bu da dalgalı saç yaptırdığımda bunlar olmuştu. Ay, hava karardı üşüdüm. <laughs> İşte dalgalı saç yaptırdığımda olmuştu bunlar da. Yani bunlar kehkül değil. Bunları da bilin. <laughs> Ve videonun arkasında nasılsın gerçekte? Arkadaşlar ben video çekmeye başlatınca çok heyecanlanıyorum. Bilmiyorum, çok seviyorum çünkü. Ve sizi de çok seviyorum. Ve kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Yani sınıfının ismi ne? Sınıfımın ismi C, 3'e gidiyorum. 3C yani. 3C. 3C'ye gidiyorum. Aslında ben şu an 4'e gidiyordum. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben geç yazıldım okula arkadaşlar. Bir de ana sınıfına gittim. O yüzden mesela şimdiye 5. sınıftayım. Çünkü hem geç yazıldım hem de ana sınıfına gittim. O yüzden. Diğer sorumuz. Sen karanlıktan korkar mısın? Arkadaşlar ben karanlıktan neden korkmam biliyor musunuz? Karanlıkta mesela oyun oynamayı çok severim. Hiç korkmam. Oyun oynarım yani. Çok severim ben. Ve karı mı seversin güneş mi? Arkadaşlar ben tabii ki de karı. Ama güneş de iyi, ısıtıyor bizi. Ama bazen de çok sıcak oluyor değil mi? <laughs> Ayrımcılık yapamıyorum. İkisi de. Yine ikisi de seçiyorum. Ve benim için en kötü şey yemek seçici misin? Arkadaşlar ben yemekleri tabii ki de seçerim. <laughs> Evet, ben yemek alacağını seçerim ama öyle değil. Yemekleri yerim yerim de mesela diyelim şöyle topaklanmış bir yemeği sevmem. Yani böyle yuvarlak yuvarlak şöyle olur ya, onu hiç bilmezsem ne olduğunu yemem. Hiç yemem. Gerçekten ayrımcılık yaptım bunlarda.
Ve göz rengin hangi renk? Yine döndük bunlara. Ha. Arkadaşlar benim gözümün rengi kömür rengi, kömür göz. Yani kömür göz derken yani simsiyah benim gözümün rengi göstereceğim ama gözükmüyor. Yani gözükmüyor, göstereceğim de. İşte benim gözümün rengi öyle. Saçımla oynamayı çok mu seversin? Oo, bayılırım saçımla oynamayı. Mesela şu pofidik ya, kaç gündür bununla böyle oynuyorum. Bu da ayrımcılık yapmıyorum bunlarda da. Yazık diye böyle böyle oynuyorum. Hangisiyle oynayacağımı şaşıyorum. Buradan bağlıyorum, böyle böyle <laughs> oynuyorum. Ve tarıyorum. Ne yapayım, ayrımcılık yapamıyorum. Aa, çok değişik oldu bak. Bak <laughs> kısa oldu saçım. Tamam, böyle devam edeceğim video. Yani geldik asıl konuya. Arkadaşlar şimdi son iki soru cevabımız yok. Son 3 sorumuz kaldı. Onları da size cevaplıyorum. TikToker mısın? Kaç gündür soruyorsunuz diyorum ama anlamıyorsunuz. Tabii ki de TikToker'ım. Kaç hayvanım var? Yine sordunuz. Arkadaşlar benim kaç hayvanım var? Şu an 2 hayvanım var. Neden? Aslında iki sayılmaz da eskiden tavşanım falan öldü falan falan öldü. Aynen çok vardı şeylerim. Aynen öldüler, öldüler, gittiler ama sonunda bir kuşum var zaten. Aynen o hayvanım kuşum yani. Ve senin en sevdiğin renk. Eskiden pembeyi aşırı seviyordum ama artık kırmızıyı tutuyorum. Evet, artık kırmızıyı tutacağım. Kırmızı çünkü çok güzel bir renk artık. Ravza Nur Kaya yazıyor. Arkadaşlar bu kadar videomuz bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye.